Merhaba. Bugün Melitta CI Touch'ın su haznesine şöyle filtre aldım. Onu takacağım. Yani Türkçesinde ve İngilizcesine baktım. Türkçesindeki açıklamalarda bazı eksiklikler var. O yüzden bu videoyu özellikle çekmek istedim. Şimdi şunu bir açayım. 2 saat kapı aradım. Neyse, şöyle bir şeyin içine koydum. Yani bu açık şey aletleri kullanmayı ne deniyor buna? El kılavuzu. Ha, kılavuz, kullanım kılavuzu. Kullanım kılavuzu. Ya biri bu kullanım kılavuzlarını güzel yazsın. Böyle sırayla yazmıyorlar. Sanki ben bu aleti her gün kullanıyorum. İlk defa kullanıyorum. Güzelce açıklayın değil mi? Yok. Neyse, bunu bunun içine koyuyoruz. DeLonghi'ye baktım ben. DeLonghi'de böyle işte havasını çıkarın falan diyor. Herhalde onun gibi bir şey bu da. İlk başta biraz havadaydı. Şimdi çöktü. 1-2 dakika bekleyip ondan sonra devam edelim. Bu arada aleti açtım. Ön hazırlık yapmam gerekiyormuş. Menüye falan 2 dakika basacağım. 1-2 dakika şu olsun, döneceğim. Evet, tamam. 2 dakika kadar bekledi. Menüye basalım. Hı. Buradan neyi seçecekmişiz? Koruyucu bakım. Aşağı iniyorum. Koruyucu bakımı seçtim. Koruyucu bakımdan filtreyi seçeceğim. Filtreyi de seçtim. Sonra başta seçmiyor. Menü ile onaylayın diyor. Tamam, filtreyi taka girelim. Filtreyi tak. Nasıl takacağım acaba? Lütfen su haznesini çıkarın. Su haznesini çıkarıyorum. Su haznesini doldurun. Su haznesi şu. Su haznesini, yeni filtreyi takın. Dolduralım. Pardon, kapatmayı unutmuşum. Neyse, şimdi filtreyi bunun yardımıyla nasıl takacaksam ha. Yani şu, nasıl takacağım hakkında en ufak bir fikrim yok. Tak diyor da ha, takıldı galiba. Takılır diyor da ondan sonra daha önce deneyip size gösteremedim çünkü bu 2-3 ayda bir değiştiriliyor. O yüzden hep beraber yapacağız. Sabrınızı zorlamak istemiyorum ama ben bir bakayım buna. Yaptım galiba. Şöyle çevirdim.
Herhalde olmuştur. Evet, çıkmıyor. Şimdi yeni filtreyi taktık. Su haznesini doldurduk. Herhalde su haznesini yerine geri koyacağım. Valla ne İngilizcesinde ne Türkçesinde bir şey demiyor. Filtreyi taktım. Umarım. Çünkü şeyi çıkarabildim, kaşığı. Yerine koydum. Çıkışa 0,7 litrelik bir kap koyun diyor. Tamam, bu olur mu acaba? Hı. Tamam. Şimdi onaylayalım. Büyük ihtimalle hallettim gibi. Şeyi, sertliğini kendi otomatik ayarlıyormuş söylediğine göre. Sizi bekletmeyeyim ben burada. Bitince açarım. Tamam, bitti. Herhalde olmuştur diye düşünüyorum. Başka bir şey söylemiyor. Su filtresinin değiştirilmesine gerek yok. Şu an yeni taktım. Tamam. Olay bu kadar herhalde. Umarım doğru yapmışımdır. Bu kadar yardımcı olabileceğim. Yani yabancılarda da bununla ilgili hiçbir açıklama yok. Hiçbir yerde bir açıklama yok. Ben çektim artık olduğu kadar diyeyim. Afiyet olsun. Şimdi kahvemi hazırlayabilirim.